Hiç fark ettin mi? Herkes para kazanmak istiyor ama çoğu ömrü boyunca asla bunu başaramıyor. Peki neden? Çok mu şanssızlar? Yoksa hayat gerçekten sadece seçilmiş birkaç kişiye mi cömert davranıyor? Belki de asıl problem paranın kendisi değil. İnsanların kafalarının içinde dönen gizli düşünceler. Çocukluktan gelen kodlamalar, para zor kazanılır ya da çok parası olan mutlaka hile yapmıştır gibi cümleler. Ve işin acı tarafı şu, insanlar bu düşünceleri öyle derinlerde taşıyor ki, farkında olmadan kendi potansiyellerini sabote ediyorlar. Şunu sor kendine. Bugün gerçekten para kazanmanı engelleyen şey dışarıdaki şartlar mı yoksa kendi zihninin içindeki görünmez zincirler mi? Çünkü çoğu kişi hayatı boyunca bu zincirleri hiç fark etmiyor. Daha çok çalışması gerektiğini düşünüyor, daha fazla çabalıyor, daha çok yoruluyor. Ama işin sonunda elinde kalan sadece kırık hayaller oluyor. İşte ben bugün sana bu zincirlerin ne olduğunu göstereceğim. Çünkü gerçek şu, para kazanmak isteyen herkes başaramaz. Ama bunun nedeni imkansızlık değil. Yanlış inançlar, yanlış stratejiler ve yanlış bakış açılarıdır. Şimdi seni bir yolculuğa davet ediyorum. Bu yolculukta sadece parayı değil, zihnini, cesaretini ve disiplinini de keşfedeceksin. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlersen, neden milyonların hayalini kurduğu zenginliği asla başaramadığını göreceksin ve belki de seni onlardan ayıracak o büyük sırrı fark edeceksin.
Zihinsel bariyerler. Para hakkındaki yanlış inançlar. Düşünsene, daha çocukken kulağına sürekli aynı cümleler fısıldandı. Para zor kazanılır. Çok para insanı bozar. Helal yoldan zengin olunmaz. Paran olursa herkes çıkarın için yanında olur. Bu sözler aslında sadece büyüklerin kendi deneyimlerinden süzülen kelimeler değildi. Sen farkında olmadan zihninin derinliklerine işlendi, kök saldı ve senin gerçekliğin haline geldi. Bir çocuk defalarca aynı mesajı duyduğunda beyninde bir program oluşur. Tıpkı bir bilgisayara yüklenen yazılım gibi. O yazılım ne yaparsa sen de öyle çalışmaya başlarsın. İşte para konusunda insanların çoğunun yaşadığı sorun tam olarak burada başlıyor. Dışarıda fırsatlar dolup taşarken içlerinde bu yanlış yazılımlar yüzünden görünmez duvarlara çarpıyorlar. Mesela daha çok kazanmak için yeni bir iş fırsatı çıksa bile ya kaybedersem korkusu o kişinin adım atmasını engelliyor. Ya da bir yatırım yapmayı düşündüğünde geçmişte duyduğu büyük paralar büyük risk getirir inancı devreye giriyor ve fırsat gözlerinin önünde eriyip gidiyor.
Dr. Joe Dispenza'nın bir cümlesi var. Beyninizi aynı düşüncelerle beslerseniz aynı seçimleri yaparsınız. Aynı seçimleri yaparsanız aynı sonuçları alırsınız. İnsanların çoğu tam da bu döngüde kilitleniyor. Yani parayı düşünürken aslında para kazanmayı değil, para kaybetmeyi hayal ediyorlar. Ve bilinçaltı buna göre davranıyor. Bir adım atmıyor, denemiyor, harekete geçmiyor. Neville Goddard ise çok daha farklı bir açıdan bakıyor. Ona göre sahip olduğun inanç neyse hayatında bu o gerçekleşiyor. Yani sen paranın kötü bir şey olduğuna inanıyorsan hayatın sana o inancı doğrulayan deneyimler sunuyor. Mesela hep borçla boğuşuyorsun, eline geçen parayı sürekli kaybediyorsun veya hiç bitmeyen masraflarla uğraşıyorsun. Çünkü bilinçaltın sahip olduğun inancı gerçek kılmak için çalışıyor. Bir de işin daha ironik tarafı var. İnsanlar bazen farkında bile olmadan parayı hayatlarından uzak tutuyorlar. Mesela birisi daha iyi bir maaş teklif etse içten içe ben bu parayı hak etmiyorum hissi geliyor. Kabul ediyor gibi görünse de ya o işte başarısız oluyor ya da kısa sürede bırakıyor. Çünkü bilinçaltındaki program fazla parayı hak etmediğini söylüyor. Burada önemli olan şey şu. Zengin olamamanın sebebi bazen gerçekten dış koşullar değil, zihninin içindeki görünmez bariyerlerdir. Bu bariyerler öylesine güçlüdür ki bir insan yıllarca çalışsa bile hep aynı noktada kalır. Daha fazla mesaiye kalır, daha fazla yorulur, daha fazla çabalar ama sanki görünmez bir el onu hep aynı yere çeker. İşte milyonların para kazanmayı istemesine rağmen başaramamasının ilk nedeni bu zihinsel bariyerlerdir. Onlar kırılmadıkça yeni stratejiler öğrenilse bile işe yaramaz. Çünkü içteki inanç dışarıdaki davranışı belirler.
Konfor alanı başarıya en büyük tuzak. Herkesin hayatında güvenli hissettiği bir alan vardır. O alan tanıdıktır, düzenlidir, sürprizleri azdır. İşte bu alana konfor alanı denir. Çoğu insan için bu alan her ay düzenli maaş aldığı sıradan bir iş, akşam eve gidip televizyonun karşısına oturmak ve hafta sonu biraz eğlenmekten ibarettir. Konfor alanı görünüşte güvenli olsa da aslında görünmez bir hapishane gibidir. Bir genç büyük hayaller kurar. Zengin olmak, dünyayı gezmek, özgür bir yaşam sürmek ister. Ama o hayallerini gerçekleştirecek adımlar atmaya geldiğinde içinden bir ses fısıldar. Bekle, şimdi zamanı değil, daha hazır değilsin.
Bu ses öyle ikna edici çıkar ki çoğu insan harekete geçmek yerine beklemeyi seçer. Ve bu bekleyiş yıllara yayılır. Napoleon Hill'in yıllar önce söylediği gibi, başarısız olanların %90'ı karar vermekte geç kaldıkları için kaybeder. İnsanların çoğu konfor alanının dışına çıkmaya cesaret edemez. Çünkü belirsizlik korkutucudur. Yeni bir iş kurmak risklidir, yeni bir yatırım yapmak kaybetme ihtimali taşır. Hatta bazen yeni bir beceri öğrenmek bile gözlerinde dev bir dağ gibi büyür. O yüzden bildiğini tekrar etmeyi seçerler. Sonuç hep aynı. Kendi sınırlarını aşamayan, aynı noktada debelenip duran bir hayat. Konfor alanının en büyük tuzaklarından biri de görünmezliği. Çoğu kişi orada yaşadığını fark bile etmez. Çünkü günlük rutinler insanı uyuşturur. Sabah işe gitmek, akşam eve dönmek, biraz sosyal medya, biraz televizyon. Günler birbirinin aynısı olur. Ve kişi, ben zaten elimden geleni yapıyorum diyerek kendini avutmaya başlar. Oysa aslında yaptığı şey bilinmeyenden kaçmak ve alıştığı düzene sıkı sıkıya sarılmaktır. Bir girişimci düşün, parlak bir fikri var ama risk almaktan korktuğu için hep erteliyor. Biraz daha bilgi toplayayım, biraz daha bekleyeyim, daha sonra başlarım diyor. Ama her erteleyişinde fırsatlar gözünün önünden kayıp gidiyor. Başka biri aynı fikri hayata geçiriyor, aynı işi kuruyor ve başarıyor. O ise hala bekliyor. Hala hazır olmayı beklerken yıllarını tüketiyor. Kimi zaman da insanlar konfor alanlarını bahanelerle süslüyor. Benim zamanım yok, çocuklar büyüsün öyle başlarım, sermaye lazım, elimde yok, şartlar uygun değil. O bahaneler aslında korkunun maskesidir. Çünkü gerçekte kimse hiçbir zaman %100 hazır hissetmez. Büyük adımlar her zaman biraz korkutucudur. Ama insanlar bu korkuyu hissetmek yerine bahanelere sarılmayı daha kolay bulurlar. Bir diğer tehlike de konfor alanının küçük ödüllerle kişiyi kandırması. Yani kısa vadeli mutluluklarla uzun vadeli potansiyel arasında bir takas yapılır. Sosyal medyada biraz gezinmek, bir şeyler atıştırmak, bir dizi izlemek, bunlar kişiye anlık keyif verir ama asıl büyük hedeflerinden uzaklaştırır. İnsan fark etmeden günlerini, aylarını ve hatta yıllarını bu küçük ödüllerin peşinde harcar. Konfor alanı aslında içten içe seni hep aynı noktada tutan bir mıknatıs gibidir. Dışarı adım atmak istersin, heyecan duyarsın ama sonra o mıknatıs seni tekrar geri çeker. Ve bu döngü defalarca tekrarlandığında kişi yavaş yavaş büyük hayallerini kaybeder. Harekete geçmeyen, risk almayan, adım atmayan milyonların hikayesi de işte böyle başlar.
Bilgi ve strateji eksikliği, yanlış yolda çok çalışmak.
Bir düşün, dünyada milyonlarca insan var. Sabahın erken saatinde işe gidiyorlar, gece geç saatlere kadar çalışıyorlar, yorgun düşüyorlar, hayallerini erteliyorlar ama sonunda kazandıkları paraya baktıklarında hala elleri boş. Çabalıyorlar ama çabaları bir türlü karşılığını bulmuyor. İşte bu noktada sorulması gereken soru şu. Gerçekten sorun az çalışmak mı yoksa yanlış yolda çok çalışmak mı? Çoğu insan çok çalışırsam zengin olurum diye inanır. Ama aslında bu toplumun öğrettiği en büyük yanılsamalardan biridir. Çünkü yanlış bilgiyle çok çalışmak seni sadece daha hızlı yorulmaya götürür. Yani bütün enerjini yanlış bir yola harcamak gibi. Bir marangoz düşün. Elinde çekiç var ama karşısında vidalarla dolu bir dünya. Ne kadar vurursa vursun, ne kadar emek harcarsa harcasın sonuç değişmez. Araç yanlışsa sonuç da yanlış olur. Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabında altını çizdiği bir nokta var. Zenginler parayı çalışarak değil, parayı kendileri için çalıştırarak kazanır. Yani mesele saatlerini satarak daha fazla gelir elde etmek değil, paranın akışını anlamak ve onu doğru yönlendirmektir. Çoğu insan bu farkı bilmediği için hayatı boyunca emeğini satar ama asla finansal özgürlüğe ulaşamaz. Finansal okuryazarlık işte burada devreye giriyor. Para kazanmak isteyen çoğu kişi parayı kazanmanın yollarını öğrenmek yerine sadece çalışmayı öğreniyor. Gelir tablosu, nakit akışı, yatırım çeşitleri gibi temel kavramlardan bihaber bir şekilde yaşayıp gidiyorlar. Sonra da ben elimden geleni yaptım ama olmadı diyorlar. Oysa aslında yapmadıkları şey doğru bilgiyi öğrenmekti. Bir genç düşünelim. Sabah okul, öğlen part-time'mış, akşam da dershane. Gecesini gündüzüne katıyor ama cebinde biriktirdiği para yok. Çünkü o da herkes gibi sadece çalışmaya odaklanıyor. Finansal strateji geliştirmiyor, birikimini nasıl değerlendireceğini bilmiyor. Aynı şekilde bir yatırımcı düşünün. Eline biraz para geçiyor ama neye yatırım yapacağını bilmediği için kulaktan dolma tavsiyelerle hareket ediyor. Bir dostunun dediği hisselere giriyor, başkasının önerdiği coin'i alıyor ve kaybedince şanssızdım diyerek oyundan çıkıyor. Çoğu insanın düştüğü diğer bir tuzak da bilgiye yatırım yapmayı küçümsemek. Kitaplara, kurslara, eğitimlere para harcamaktan kaçınıyorlar. Ama aynı kişiler günlerce bir telefonun modelini araştırıp ona büyük paralar dökebiliyor. Yani doğru araçlara yatırım yapmayı reddederken geçici tatminlere yatırım yapmayı tercih ediyorlar. Sonuç ortada. Eksik bilgiyle yanlış kararlar ve bitmeyen kayıplar.
Bir de çok çalışan ama hiç strateji geliştirmeyenler var. Örneğin iş yerinde sürekli fazla mesai yapan biri daha çok kazanacağını sanıyor. Ama gerçekte kazandığı tek şey daha fazla yorgunluk ve daha az zaman. Bu kişinin hayatında değişmeyen şey şu: ne kadar çok çalışırsa çalışsın, maaşı hep sınırlı. Çünkü emeğini parayla değiştirmek, tavanı belli bir düzenin içine sıkışmak demektir. Oysa asıl mesele sistemin içinde çalışmak değil, sistemi anlamak ve doğru stratejiyi kurmaktır. Yanlış yolda çok çalışmak, çoğu insanın fark etmediği en büyük tuzaktır. Dışarıdan bakıldığında emek veren, ter döken, gayret eden biri gibi görünürler. Ama aslında bir hamsterın çarkı döndürmesi gibi aynı yerde döner dururlar. İlerliyormuş gibi hissederler ama gerçekte oldukları yerden bir adım öteye gidemezler.
Sabırsızlık ve hızlı sonuç arzusu. İnsanın doğasında hızlı sonuç alma isteği vardır. Beklemek zor gelir. Hele de günümüz dünyasında hız hayatın merkezine oturmuşken. Bir tıkla yemek kapıya gelir, bir mesajla dünyanın öbür ucundakiyle konuşabilirsin, bir videoyla saatlerce eğlenebilirsin. Bu kadar hızın içinde büyüyen nesiller için sabır artık lüks gibi görünür. İşte bu yüzden para kazanma yolculuğunda çoğu insan sabırsızlığa yenilir. Bir genç düşün, elinde biraz birikimi var. Sosyal medyada gördüğü bir içerikten etkileniyor. Bu coin 3 günde 10 katına çıkacak. İçinde büyük bir heyecan uyanıyor. Hemen yatırım yapıyor. Oysa 3 gün sonra tüm parasının yarısı eriyor. Çünkü yaptığı şey yatırım değil, sabırsızlığın getirdiği bir kumar. Aynı durum borsada, emlakta, hatta girişimcilikte de yaşanıyor. İnsanlar kısa sürede büyük kazanımlar hayal ediyor ama süreçlere sabır göstermeyi reddediyor. Warren Buffett'ın yıllardır tekrar ettiği bir söz var. Zengin olmak için acele etmeyin. Çünkü servet zamanın bileşik gücünden doğar. Onun bakış açısına göre para kısa vadeli hamlelerle değil, sabırla ve uzun vadeli stratejilerle büyür. Ama çoğu insan bu gerçeği görmek istemez. Çünkü sabır sıkıcıdır. Sabır emek ister. Hemen sonuç almak ise caziptir. Parlayan bir ışık gibi insanı içine çeker. Sabırsızlığın bir başka tuzağı da sürekli fikir değiştirmektir. Bir gün e-ticaretle ilgilenir, ertesi gün kriptoya atlar. Sonra borsa denemeleri yapar. Hiçbirine yeterince zaman tanımaz. Sonuç olarak hiçbirinde uzmanlaşamaz. Oysa başarı, istikrarlı şekilde bir alanı öğrenmek ve orada derinleşmekten geçer. Ama sabırsızlık insanı yüzeyde dolaştırır, sürekli yeni şeylere sürükler.
Bir de çevrenin baskısı vardır. Sosyal medyada başkalarının lüks hayatlarını gören gençler kendi hayatlarıyla kıyas yapar. Onlar bu yaşta bu arabaya biniyor, ben neden hala buradayım düşüncesi sabırsızlığı körükler. Oysa gördüklerinin çoğu ya sahte ya da uzun süren bir çabanın ürünüdür. Fakat göz gerçeği değil, görüneni görür. Kalp de buna inanır ve sabırsızlık büyür. Sabırsızlığın ardında aslında korku vardır. Korku, zamanı bekleyemeyeceğini düşündürür. Ya geç kalırsam, ya fırsatı kaçırırsam. İşte bu korku insanları ani kararlar almaya iter. Kaybetme korkusuyla yanlış zamanda alım yapar, kazanma hırsıyla yanlış işlere girer ve sonunda daha büyük kayıplar yaşar. İşin ironik tarafı, sabırsızlık aslında insanı daha çok beklemeye zorlar. Kısa yoldan kazanma isteğiyle yapılan hatalar, daha fazla borç, daha fazla kayıp ve daha fazla gecikme getirir. Bir insan sabırsızca hareket ettiğinde, istediği sonuca daha hızlı ulaşmak yerine daha da uzaklaşır. Sabırsızlık, başarı yolunda görünmez bir engel gibidir. İnsan fark etmez çünkü kendi içinde bunu motivasyon ya da hızlı hareket etme yeteneği olarak görür. Ama gerçekte sabırsızlık uzun vadeli oyunu oynamayı reddeden bir zihnin işaretidir. Ve bu zihniyet büyük hedeflerin asla gerçekleşmesine izin vermez.
Kararlılık, disiplin ve uzun vadeli oyun. Hayatta büyük işler başaran insanlara bak. İster iş dünyasında, ister sanatta, ister sporda olsun, hepsinin ortak bir özelliği vardır. Kararlılık. Birçoğu defalarca başarısızlığa uğramıştır ama pes etmeyip tekrar denemiştir. İşte bu noktada başarıyla başarısızlığı ayıran çizgi disiplinli bir şekilde yoluna devam etmektir. Elon Musk'ın Tesla ve SpaceX'te yaşadığı krizleri hatırla. Roketler defalarca patladı, Tesla iflasın eşiğine geldi. Ama o ısrarla devam etti. Çünkü biliyordu ki büyük hedefler kısa vadede değil, uzun vadede gerçekleşir. Steve Jobs Apple'dan kovulduğunda pes etseydi, bugün iPhone diye bir şey olmayacaktı. Herkesin vazgeçtiği yerde onlar devam etmeyi seçti. Çoğu insansa sabırsızlık ve konfor alanı yüzünden başladığı şeyleri yarım bırakır. Diyete başlar, 3 gün sonra bırakır. Kitap okumaya niyet eder, birkaç sayfa sonra sıkılır. İş kurmaya girişir. İlk başarısızlıkta vazgeçer. Oysa başarı dediğimiz şey her gün atılan küçük ama istikrarlı adımların toplamıdır. Disiplin, büyük hayallerin köprüsüdür. Disiplin bazen sıkıcıdır, bazen zor gelir. Çünkü günlük tekrar gerektirir. Ama her gün biraz daha ilerlemek, bir zincirin halkalarını örmek gibidir. O halkalar zamanla güçlenir, seni hedeflerine taşır. Başarılı yatırımcılar da aynı mantıkla hareket eder. Küçük küçük yatırımlar yapar, yıllarca sabırla bekler, bileşik kazancın gücüyle servet inşa ederler.
Bir genç her gün 10 sayfa kitap okusa, bir yılda 3600 sayfa bilgi edinir. Bir girişimci her gün bir saat yeni bir beceri üzerine çalışsa, bir yılda 365 saatlik deneyim kazanır. Bunlar küçük gibi görünür ama birikince dev bir fark yaratır. Çoğu insan bu birikimi göremediği için sabredemez. Ama disiplinli olan sonunda büyük sıçramayı yapar. Başarı yolculuğu aslında bir maratondur, sprint değil. Kimi insanlar hızlı başlar, çabuk yorulur. Ama maratoncular tempolarını koruyarak sona ulaşır. İşte zenginlik ve başarı yolunda kararlılık da böyle işler. Her gün aynı özeni göstermek, her gün aynı vizyonu hatırlamak gerekir. Kararlılık sadece hedefe bağlı kalmak değil, aynı zamanda olumsuzluklara rağmen devam etmektir. İnsanlar seni eleştirecek, olmaz diyecek, boş hayaller diyecek. Ama sen disiplinle yoluna devam edersen, günün sonunda farkı yaratan kişi sen olursun. Çünkü dünya hep kısa vadeli düşünenlerle doludur. Uzun vadeli düşünenlerse azdır ve gerçek kazananlar işte bu azınlıktır.